Sadi Mermer'den herkese iyi günler. Bugün sizlere yapmış olduğumuz iki evye çeşidi var. Bir tanesi ankastre evye bildiğiniz üzere. Bir tanesi de alttan yapışma evye. Bunları nasıl yaptığımızı tarif edeceğiz. Nasıl olması gerektiğini tarif edeceğiz. Ankastre evyemizle başlayalım. Buyurun. Ankastre evyemize biz orijinalinin dışına çıktık bunda. Kanal açtık. Kanalın içine oturtma yaptık evyeyi. Tam sıfıra sıfır oldu böyle yüzeyi. Bayanların şikayetçi olduğu şu, burada su birikiyor, bu suyu içine atamıyoruz dedikleri olayı biz böyle çözmüş olduk. Evye tam %100 şu anda taşımızla beraber %100. Hatta 1-2 milim de aşağıda yaptık gibi şuradan suyu aldığı zaman daha rahat indirebilsin diyerekten. <clears throat> Bu orijinalinin dışına çıktık böyle olduğu zaman yani. Normalde bu evye taşın üstüne basması gerekiyor. Ama dediğim gibi bayanlar rahatsız olduğu için müşterimiz bizden böyle istedi. Biz de buna kanal açaraktan gördüğünüz üzere sıfıra sıfır yaptık. Bir de bu taraftan al istersen şöyle. Yani evyemizi böyle kanal açarak içine gömmeyi başardık. Tabi bu işlemi biz CNC ile yapıyoruz kanal açma olayını. Çünkü buraların daha pürüzsüz ve hatasız olması için. Sonra da bu kenarları zımpara yapıyoruz. Bir de alttan yapışma evyemiz var. Alttan yapışma evyeye de tekrardan bir daha bakalım. Daha önceki videomuzda alttan yapışma evyeyi tarif etmiştik ama bakın şöyle evye ağzımız, şu kenarlarındaki payların hepsi, şu kenardaki payların hepsi eşit şekilde şu anda. Biz Çimstone ve granit yaparken sulu cila kullandığımız için şu köşeleri bunun böyle kaymak gibi olması lazım. Yani böyle yeni doğmuş bebeğin yanağı gibi olması lazım. Elinizi sürdüğünüz zaman şöyle çok pürüzsüz olması lazım. Sulu cilayla yaptığımız için biz buraları gayet pürüzsüz. Aynı şekilde setini de sulu cilayla yapıyoruz. Burada da elimizi sürdüğümüz zaman şöyle pırıl pırıl kaymak gibi oluyor. Şimdi bir de alt taraftan gösterelim. Çünkü bu alttan yapışma evyeler düşüyor diyorlar. Bizim yapıştırdıklarımızın hiçbiri düşmüyor. Bakın şöyle şu kenarlarına parça yapıştırıyoruz. Şu kenarlarına yapıştırdığımız parçalar sayesinde hiçbir zaman düşme yapmıyor. Bakın buralarda da her tarafına biz bu parçalar dönüyoruz. Hiçbir zaman düşme yapmıyor buralardan. Bunu evinize çağırdığınız uygulama yapacak tezgahçı arkadaşa mutlaka söyleyin. Alttan yapışma evye istiyorsanız kenarlarına, dört kenarına da parça yapıştırsın. İlk önce silikonla yapıştırsın evyeyi. Silikonla yapıştıktan sonra da kenarlarına mermer yapıştırırsa, o parçaları yapıştırırsa hiçbir zaman evyeniz düşmeyecektir inşallah. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.